dokuz kullandığınızda sık kullandığınız web sitelerini tek bir tıklatmayla başlatabilirsiniz. Sitenin sabitlenmesi basittir. Sabitlemek istediğiniz sitenin sekmesini görev çubuğuna sürüklemeniz yeterli. Sabitlenmiş bir siteyi açtığınızda geri düğmesi sitenin rengiyle eşleşecek şekilde değişir ve site simgesi giriş sayfasının düğmesi olur. Sabitlenmiş bir siteyi dilediğiniz zaman tek bir tıklatmayla açabilirsiniz. Sabitlediğiniz sitelerle etkileşim kurmak için bir site simgesini sağ tıklatıp atlama listesini de kullanabilirsiniz. Siteleri sabitlemenin yanı sıra bir sekmeyi ayırabilir ve sekmeleri yan yana görüntülemek üzere ekranınızın karşıt taraflarına yaslayabilirsiniz. Sabitlenmiş siteler, ayrılmış sekmeler ve yaslama özellikleriyle Internet Explorer dokuz, Windows yedi ile sorunsuz bir şekilde çalışır.